Köşede bulunan yıldız ikonuna dokunmanız yeterli. Bu eğitimleri aynı zamanda ana sayfadayken sağ üst köşedeki üç nokta işaretine dokunarak ve eğiticilere basarak ulaşabilirsiniz. Eğer fotoğrafla ilgili bilgi almak isterseniz sağ üst köşedeki i harfini kullanabilir veya yaptığınız değişiklikleri geri almak isterseniz sağ yukarıda yer alan ok işaretine dokunabilirsiniz. Buradan değişikliklerinizi geri alabilir, yeniden yapabilir, geri döndürebilir ve düzenlemeleri gösterebilirsiniz. Şimdi tekrardan araçlar başlığına geri dönelim. Genişlet özelliğine göz atacağız. Genişlet özelliğinde adı üstünde fotoğrafınızı genişletebiliyorsunuz. Eğer başarılı bir sonuç almak istiyorsanız fotoğrafınızın etrafında düz alanlar olmasına dikkat edin. Şimdi bu seçtiğimiz fotoğraf biraz daha karmaşık bir desene sahip olduğu için akıllı modum seçiliyken kadrajımı iki parmağımla birlikte büyüteceğim ve şimdi uygulama benim için kadrajımı genişletti. Gördüğünüz gibi fotoğrafımın karmaşık bir deseni olduğu için yer yer bazı bozulmalar mevcut oldu. Eğer düz bir desene sahip olsaydı sonuç oldukça başarılı olabilirdi. Şimdi bir de fırça özelliğine göz atalım. Fırça özelliğinde dört tane modumuz var. İlk modumuz aydınlık ve koyu olanı. Bu seçiliyken ok işaretlerini kullanarak değeri yükseltebilir veya düşürebilirsiniz veya silgi moduna getirebilirsiniz. Bu modu on yapacağım ve parmağımla aydınlatmak istediğim yerleri boyuyormuş gibi yapacağım. Gördüğünüz gibi el kısmını parlatmış oldum. Şimdi eğer bu görünümden memnun kalmazsam ok işaretleriyle silgi kısmına gelerek yaptığım değişikliği geri alabilirim veya fırça işaretine dokunarak mod değiştirebilirim. Örneğin sıcaklığı seçelim. Sıcaklık seçiliyken boyamaya kalktığımda renkleri oldukça sarıya çalıyor şu an. Bu sıcaklığı düşürerek de kullanabilirim. Eksi beş, eksi on gibi veya silgiyle de bu işlemi geri alabilirim. Evet, fırça özelliğine göz attık. Şimdi seçmeli özelliğine bakalım. Seçmeli kısmında parlaklığı değiştirmek istediğiniz yerlere artı işareti mavi iken, yani seçiliyken parmağınızla dokunuyorsunuz. Bakın şu an aşağıdaki artı işareti gri oldu. Bir yer eklemek istersem tekrar artı butonuna basıyorum ve ardından fotoğrafımda bir yere dokunuyorum. Şimdi dokunduğum yerin parlaklığını değiştireceğim. Gördüğünüz gibi buna göre parlaklığını düşürebiliyorum veya artırabiliyorum. Diğer seçili alana göre değişiklik yapmak istediğimde o harfin üzerine dokunuyorum ve sonrasında gene değişikliğimi gerçekleştiriyorum. Şimdi iyileştirme özelliğine göz atalım. Bu özellikle eğer bir portre fotoğrafı çektiyseniz ve yüzün belli yerlerinde akne izleri var ise ve bunları düzeltmek istiyorsanız veya buna benzer başka düzeltmek istediğiniz yerler varsa bunun için bu özelliği kullanabilirsiniz. Bu fotoğraf özelinde ben de örtünün üzerinde bulunan şu gördüğünüz cismi kaldıracağım. Şu an gördüğünüz bu çember aslında fırçanın boyutu. Şimdi fotoğrafımı büyüttüm ve yapmam gereken şey o cismin üzerine dokunmak. Sonrasında otomatik olarak o cismi Etrafındaki renge ve dokuya göre Snapseed uygulaması o alanı düzeltiyor. Evet, iyileştirmeden bahsettik. Retro lüks filtrelerine şöyle bir göz atalım. Burada birçok seçenek var. Seçenekleri rastgele kullanabilmek için çapraz ok işaretinin üzerine basabilirsiniz. Bunu böyle yapabildiğiniz gibi beğendiğiniz bir filtrenin üzerine geldiği takdirde o filtrenin üzerine tekrar tekrar basın. Böylece o filtrenin farklı versiyonlarını göreceksiniz. Aynı zamanda filtrede eğer düzeltmek istediğiniz alanlar varsa hemen aşağı kısımdaki düzenleme butonuna basıyorsunuz. Şu an parlaklık seçili. Ben bunu kontrasta, doygunluğa, stil yoğunluğuna getirebilirim veya çizikleri düzeltebilirim. Çizikleri seçelim. Şimdi parmağımı sol tarafa doğru çektiğim takdirde çiziklerin azaldığını göreceksiniz. Tüm bu düzenlemeleri diğer özelliklerde de yapabiliyorum. Tekrardan filtrelere ulaşmak istediğimde filtre kartlarına dokunuyorum. Şimdi bir de lens bulanıklığına göz atalım. Lens bulanıklığında iki farklı modumuz var. Bir tanesi yuvarlakken bir diğeri hemen aşağıda noktalı simgeye dokunduğunuz takdirde görebileceğiniz diğer mod. Şu an yatay bir halde duruyor ancak benim fotoğrafım dikey çekildiği için bunu iki parmağımla tutup çevirebiliyorum, genişletebiliyorum veya daraltabiliyorum. Aynı şeyi diğer mod için de yapabilirim. Büyütebilirim veya küçültebilirim. Bulanıklık yoğunluğunu değiştirmek istersem parmağımla sağ tarafa veya sol tarafa çekebilirim. Tercihimi yaptıktan sonra bulanıklığın stilini de değiştirebiliyorum. Bunun için hemen stillerin olduğu kart üzerine dokunuyorum. Burada birçok çeşit mevcut. Aslında bunları denerken birbirlerinin arasındaki nüansları fark etmek biraz zor. Ancak dilerseniz burada beğendiğiniz bir stili de kullanabiliyorsunuz. Şimdi çift pozlamadan devam edelim. Çift pozlama sayesinde iki farklı görseli birbiriyle birleştirebiliyorsunuz ve oldukça yaratıcı, güzel görünümler elde edebiliyorsunuz. Bunu sanatsal çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. İlk görselimiz seçili. Buna bir görsel daha ekleyeceğiz. Bunun için hemen galeri işaretine dokunuyorum. Evet, görselimi seçtim. Şimdi diğer ayarlamaları yapacağım. İlk olarak damla işaretine dokunarak pozlamanın yoğunluğunu değiştirebilirsiniz. Ardından gene kart ikonu sayesinde modları değiştirerek de daha güzel görünümler elde etmeniz mümkün. Evet, son olarak metin özelliğine bakalım. Snapseed'in metin kısmı da oldukça başarılı. Burada birçok stil mevcut. İstediğiniz stili seçtikten sonra, ki gerçekten çok fazla seçenek var burada. Örneğin şununla devam edelim. Buradaki metni değiştirmek için üzerine iki kere dokunuyorum. Sonrasında yeni bir metin ekliyorum. Rengini değiştirmek için palet özelliğine dokunuyorum. Buradan farklı stiller seçebiliyorum. Şimdi damla işaretine dokunduğum takdirde yazımın görünümünü daha saydamlaştırabilirim veya tersine çevirebilirim. Yani sadece yazının olduğu alan gözükür. Tekrar yazı stillerine bakmak istediğimde ise aşağıdaki kart işaretine dokunuyorum ve buradan dilediğim diğer farklı stilleri seçebiliyorum. Seçtikten sonra Yazımın olduğu kısmı tutup sürükleyebilirim veya iki parmağımla tutup çevirebilir ve yeniden boyutlandırabilirim. Yaptığım değişiklikleri uygulamak için ise sağ alt köşedeki tik işaretine dokunmayı unutmuyorum. Evet, görselimiz hazır ve birçok özelliğe birlikte göz attık. Göz atmadığımız diğer özelliklerin kullanımı ise oldukça basit. Sıra geldi fotoğrafımı kaydetmeye. Bunun için dışa aktar diyeceğim. Direkt fotoğrafımı paylaşabilirim veya kaydet ve dışa aktar özelliğini kullanarak fotoğrafımı cihazıma kaydedebilirim. Eğer belli bir klasöre kaydetmek istiyorsam farklı dışa aktar özelliğini kullanabilirim. Kaydet dedikten sonra fotoğrafınız otomatik olarak galerinize kaydoluyor. Evet, bugün Snapseed uygulamasından bahsettik. Snapseed diğer fotoğraf düzenleme uygulamalarına nazaran kullanımı oldukça basit ve sizi tatmin edecek birçok özelliğe sahip. Eğer sosyal medyada veya web sitenizdeki içeriklerde fark yaratmak istiyorsanız bu uygulamayı kullanarak fotoğraflarınızı düzenleyebilirsiniz. Gelecek hafta yeni bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.